Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kerem Bürsin'in yazacağı filmde Hande Erçel ile yer alacak. İkilinin film projesi merakla beklenirken bu filmi Kerem Bürsin'in kaleme alması heyecanı ikiye katladı. Şimdilik görülen o ikilinin yer alacağı film adından uzun süre söz ettireceğe benziyor. Filmin konusu hakkında henüz net bilgiler yer almazken yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin yazacağı ilk film olacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.